Evet, herkese hayırlı sabahlar. Saat 7.30. Perşembe sabahı yola çıktık inşallah. Kuzey Londra'dan. Hedefimiz Folkestone, Eurotunnel. Oradan trene binip karşıya geçeceğiz. Oradan da yola devam edeceğiz inşallah. Hedefimiz İstanbul. Herkese hayırlı yolculuklar diyelim şimdilik. Şu an Channel Tunnel'a 15 mil kalmış. 17 dakika sonra inşallah oradayız. Ne kadar oldu? Yaklaşık 2 saate yakın oldu sanıyorum evden çıkalı. Londra merkezden geçtik. Yani yolda bilgi amaçlı şey söyleyebiliriz. Dartford var. Dartford'dan geçerken bir ödenmesi gereken para var. Geçtikten sonra online gün içerisinde gece yarısına kadar ödenmesi gerekiyor. Geçtikten sonra Dartford Charge diye aratınca Google'dan ödenebilir. Veya işte bizim yaptığımız gibi bir hesap oluşturup otomatik ödeme ayarlarsanız kart ekleyip o gece yarısı kendisi çekiyor.
Yoksa ceza geliyor daha sonra. Yani 2,5'luk poundluk ücret 20-30 poundluk bir cezaya dönüşebiliyor. Ona dikkat etmek lazım.
Bir kere
Evet, maalesef o şekilde öğrendik. Trenimiz 11.36'da sanıyorum kalkışı. 10.36'da, yani bir saat önce gelmemizi söylediler check-in için. Ama biz ondan da bir saat önce, saat şu an 9.38 gibi orada olacağız. Bakalım ne olacak? Yani içeri girip bekleyebiliriz ama eğer yer olursa, bazen öyle oluyor biliyoruz. Trenlerde yer olunca alıyorlar önceki seferlere. Olmazsa da bekleyeceğiz, sorun değil. Self check-in'e geldik şu an. Plakamızdan otomatik olarak tanıması lazım. Orada adam köpeğiyle gidiyor. Bazı bilgileri onaylayacağız. Sonra bize bir şey verecek.
bize bir şey verecek.
Kağıt. Onu şuraya asacağız.
Boarding pass mi deniyor ona?
Buna öyle bir şey sanıyorum. Bilmiyorum ki ismini.
Ah, there's a dog inside of the booth.
Yani onu şeyler görüyor. Çalışanlar görüyor. Ona göre yönlendirme yapıyorlar. Sen gerçekten bu trenin yolcusu musun? Hangi trenin yolcusun ya da onu onlar görüyor o şekilde. Bu arada girerken şeye dikkat etmek gerekiyor. Direksiyon sağda bak, bizim ona göre buradan yanaşmamız gerekiyor.
Evet.
No pets.
Evet.
Hybrid.
Hı hı.
Anything. Bastım ama. 10.24'te geçebiliriz.
Okey.
No charge diyor.
Tamam. Hı. Çok güzel. Biz de onu bekliyorduk.
Tamam, şimdi şeyi verecek.
Nereden veriyor? Gösterir misin bir? Tamam.
Alır mısın? Benim ilerlemem gerekiyor.
Tamam. Şu
Bak gösteriyor. Teşekkür.
şey takamadık hala da. İleride mi takmamız gerekiyor?
İleride, şu an değil.
Şimdi şeye gideceğiz. Şu bekleme yeri var orada.
Hı.
Orada ekranda şeyi gösterecek. Orada harf yazıyor, bir şey yazıyor.
K5.
Car park, car park. Da orayı kapatmış herhalde. Biz şuradan gideriz. Bak ekran orada.
Hı.
O ekranda çağırıyorlar sırası geleni. Şu harfler vesaire.
Hı.
Biz şimdi o ekranı görebileceğimiz bir yerde park ederiz. Sol tarafta da şey var.
Burada.
Alışveriş yeri vesaire. Tuvaletler.
Bu ileriki sağ.
K5 on time please proceed diyor.
Five, please proceed. Please proceed. Yani devam edeceksin.
Hı, evet. 3 tane tünel varmış galiba. Biri gidiş, biri geliş, bir de ortada servis tüneli varmış. 3 tünelde belli noktalarda birbirlerine bağlantıları varmış. Bu servis tünelinde sanıyorum o küçük bir tünel, dar bir tünelmiş. Böyle manevra yapacak kadar geniş değilmiş. O yüzden araçların her iki tarafında ucunda da direksiyon varmış. Hani bu tarafa doğru gelince geliyor adam işini yapıyor. Öbür tarafa devam geri döneceği zaman sadece yerini değiştiriyormuş. Öbür direksiyonu arkadakine geçip Fransa'ya ya da İngiltere hangi yöne gidiyorsa oraya doğru sürmeye başlıyormuş.
Değil.
İngiltere'den Fransa'ya geçtiğimiz için mile'dan kilometreye geçmemiz lazım.
Mom, you ruined it!
Ölçü birimlerini.
Mommy!
Her araçta farklı tabii bu.
Mama, being smelly, boy.
Bizim araçta da şurada bir yerde olması lazım. Evet.
Another little being.
Distance and speed.
<laughs> The lizard have the back.
Temperature. Evet. Bu şekilde yapınca şu an şeyi güncellendi zaten. Arayüz. Artık hız yaparken hızımızı kilometre olarak göreceğiz. Hız sınırlarına uyarken önemli o açıdan kilometre olarak görmek. Yoksa mile görüp kilometreye uymaya çalışmak kafadan çevirmek gerekiyor. Bu şekilde daha kolay oluyor.
Bir fark hissetmedin herhalde sağdan sürmek.
Otobanda sorun yok.
Evet.
Yani sadece sollama yaparken, yola katılırken biraz dikkat etmek gerekiyor. İnsanın alışkın olmadığı tarafları kontrol etmesi gerekiyor. Çünkü buradan sağdan katılıyorsun yola. Sola bakman gerekiyor. Onun dışında bir sorun yok. Yani biz şu an sağ şeritte sakin sakin gidiyoruz.
Türkiye'deki.
Şu an sollama yapmıyorum ki alışayım yollara diye.
Fransa'da yaklaşık ne kadar sürdü? Yarım saat mi?
Yarım saat falan sürdü galiba.
Yarım saatlik bir yolculuğun ardından Belçika'ya giriş yaptık. Şu an Bruges'e doğru gidiyoruz. Bruges'ta ne yapacağız?
Mola vereceğiz, namaz kılacağız inşallah. Biraz dolaşacağız şehri. Ondan sonra Frankfurt'a doğru devam edeceğiz inşallah.
Hadi gidelim oraya. Tamam.
Burası çok küçük bir şehir. Yayılmış bayağı düzgün.
Atları çok beğendim ha. Binsey miydik?
Yolun bu tarafındayız.
Do you wanna eat or drink something? We have.
Tır sol şeride girmiş mi? Şimdi sağa girdi mi?
Bak şimdi sol şeride çıkıyor.
Yollar bayağı yoğun galiba.
Şeye doğru yani bu yerleşim yerlerinden geçiyoruz. Burada bayağı yoğunluk var. Yani ara ara rahatlıyor ama bu kamyonlar, tırlar bir yandan, şu arabalar bir yandan yolda bir şey var. Sürekli dikkat etmek gerekiyor. Yoğunluk var.
Sanki Belçika'da bir kötü araba sürme durumu var ya.
Biraz öyle. Belki de bilmiyorum bizim alışık olmadığımız bir şey mi? Ama çok şey ani hareketler olsun. Ondan sonra hızlı sürme. Bir de mesafeyi çok yakın tutuyorlar. Boşluk çok bırakmıyorlar. Bakalım Almanya'da nasıl olacak.
Almanya'da 200 kilometre olacak.
Yani biraz kamyonlar ama sebebi.
Evet.
Yani sağ şeridi tamamen kapatıyorlar. Bir de orta şeride gelirse tamam zaten. Tek şeride düşüyor yol.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Mesela İngiltere'de normalde yavaş şeritte diyelim. En solda kamyonlar gider. Genelde orta şeritte ve hızlı şeritte arabalar sürer.
8,
Bir sorun olmaz çok.
8, 100, 180.
Ama burada aşırı bir şey var. Kamyon, araba.
Mama, can you move? Me, I miss you.
Body.
Oh.
Silencio.
Gene sıkışıklık başladı burada. Ne oluyor? Bunlar işten çıkanlar herhalde.
Hı.
Brüksel'den çıkıp artık.
Belçika'da trafik yoğun değil mi?
Yani akşam trafiğine yakalandık herhalde iş çıkışına.
Ama aslında tam, tam iş çıkış saati de değil şu an.
Belçikalılar artık
That's enough.
kaçta işten çıkıyorlar.
Kaçak.
Yolda çalışma var ileride. Peki biz Burcu'ya gitmesek de bu yola girecek miydik?
Galiba. Hı hı.
Hı.
Şu an çevre yolundayız. Yani şehirlerin kenarından dolanıyoruz ama tabii insanlar şehirden çıkıp başka yerlere gidiyorlar. Onların trafiği var. Bir kısım da tatile gidiyor bizim gibi.
Neticede Temmuz, Ağustos tatil sezonu. Yalnız şu önümüzdeki kapalı yollara bakar mısınız? Bak haritada. Yani bayağı büyük bir çalışma var galiba. Veya bir bilmem bir event bir şey mi?
Frankfurt'a mı geldik? Oh no.
Ne oluyor burada şeritler?
I am flying. That is what's happening.
Yerinde kal. Boşluk bırakma kültürü yok. Boşluk bırakıyorsun, hemen birisi oraya giriyor. Ha ne güzel yer varmış diye. Böyle bir enteresan. Yine açılıyor galiba ama.
Guten Tag, Baba.
Mimi, can I have
Güzel.
Good morning. Yani morning değil ama
Mimi, can I
6:27 is morning. Anyways, şu an neredeyiz?
somewhere. Şu an Almanya'dan içeri girdik. Neredeyiz? Hangi şehirdeyiz bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Köln'e doğru gidiyoruz. Köln yolundayız diyelim.
Babaya yaklaştırmazsan sesini duymaz.
Sağda ne var çıkış olarak? Langerwehe neresi bilmiyorum. Neyse Köln'e doğru gidiyoruz. Belçika'dan Almanya'ya geçtik. Sınırda
Biraz Netherlands'e girdik.
efendim?
Biraz Netherlands'e girdik.
Evet, Belçika'dan sonra Hollanda'ya geçtik. Hollanda'dan sonra Almanya'ya geçtik. Almanya'ya geçerken o Aachen diye okunuyor sanıyorum. Orada sınırda kontrol vardı.
Oh, happy birthday.
Yani kontrol var derken trafiği yavaşlatıp polisler bakıyorlardı geçenlere.
One more, Mama.
Herhalde beğenmedikleri kişileri kenara çekip arama yapıyorlardı.
What do you need biscuit?
Bize bir şey demedi kimse.
One more. Two more biscuits.
Geçtik. Ama yani trafiği yavaşlatıyordu. Birazcık mola verdik orada benzinlikte. Sıla yolunda bayağı şey var.
I said two more.
Dinlenen bizim gibi insanlar var. Türkiye'ye giden. Onları gördük.
Birini görmüştük.
Evet, tren Channel Tunnel'ına, Euro Tunnel'a binerken İngiltere'de beraber bindiğimiz birisi vardı. Onunla yine karşılaştık. Onlar da gidiyorlar, bakalım yolları açık olsun. Biz de şimdi Frankfurt'a doğru yola devam ediyoruz. 2 saat 11 dakika kalmış. 230 kilometre. Şu ana kadar 500 kilometre gelmişiz. İlk benzinimizi de bu arada geride aldık. Belçika'da. Yani ne kadar
Almanya'daki yol ve trafik nasıl?
Hollanda'dan.
pardon, Hollanda'da aldık doğru.
Benzini Hollanda'dan aldım.
Doğru.
Baba,
Yanlış oldu. Hollanda'da aldık. Efendim?
Almanya'daki trafik ve yollar nasıl?
Şu an iyi yani 3 şeritli geniş yollar. Belçika'da, Hollanda'da 2 şeritliydi ve sağdaki kamyonlar, tırlar bayağı yavaşlatıyordu bizi. Trafiğe sebep oluyordu. Şu an 3 şeritli, bir de hız sınırının olmadığı yollardayız. Biz 120 ile gidiyoruz. Çok hızlı yapmıyoruz ama orta şeritteyiz.
Ama solda bayağı hızlı gidenler var.
Rahat gidiyoruz. Evet, sol şerit akıyor bayağı 130-140 artık hızlı gidiyor abiler. Gitsinler. Yollar açık olsun. Bizim acelemiz yok. Yalnız bize doğru ters takan şu an bakan bir otobüs var şu an tam karşımızda.
<laughs>
Çekeyim
Biz de geçelim.
Mommy, drink the boba.
onu bir. That's okay.
Bunu geçelim de sonra biz orta şeritten devam edelim.
Şu ana kadar kaç ülkeyi geçtik?
Onu sen söyle. Geçtiğimiz ülkeleri say bakalım. İngiltere'den başladık.
5 ülke geçtik.
Fransa'ya geçtik. Fransa'dan Belçika'ya, oradan Hollanda, Hollanda'dan da Almanya.
Belçika, Hollanda, Almanya, Deutschland.
Almanya daha önce yaşadığımız bir yer, Berlin'de.
Military tırı mı geçti orada? Ha? Almanya ne öyle?
Bir kalkışma girişimi olabilir.
Bak sinyal vermeyen eleman solumdan geliyor.
32.
Adam tam bir çılgın sürücü ya. Yani şey çok fena ya. Bazen böyle deli deli sürüyorlar. Yani sol taraftan gelenler öyle.
Mama, did you bring your laptop?
Okey, şimdi sağdan çıkıyoruz galiba.
Yay, so I can do mathematics.
Sağdan iki yol var. Biz ayrılıyoruz buradan da hangisinden gideceğiz?
Yavaş yavaş.
Whoa, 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 Baba, Baba, chill. Chill, Baba, chill.
Can you stop saying that?
Chill.
Sakin gençler, sakin.
Use the left lane to take the slip road.
Nereden gideceğiz?
Yo.
Sağ sağ sağ. Şuradan geçtik galiba.
In 50 meters, at the roundabout, take the first exit onto Kapitän Lehmannstrasse.
Sağ sağ sağ.
Exit the roundabout onto Kapitän Lehmannstrasse, then turn left onto Via Russia Strasse. Turn left onto Via Russia Strasse.
Buradan sol. Bekle, bekle kırmızı.
Elhamdülillah.
Yeşil.
In 200 meters, at the roundabout, continue straight onto Amelia
Sağ sağ.
500, 400, 300, 400,
Mary Earhart Strasse.
Tamam, şurada yolun üzerinde.
300, 400, 3, 400, 300.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Şunu kapatalım, çok şey yapma.
Huh? Ty, look at me.
Okay.
Bir anda şey geçişini yapamadım ha. Kavşakta.
Ha, değişik. Buralar güzelmiş bak.
In 200